Merhaba arkadaşlar. Geldik artık sonuna. Sınava girdiniz. Şu an ben bu videoyu çekerken sınava birçok arkadaşımız sınava girdi. Ter döküyorlar. Şimdi sizden cevabını beklediğim sorular var. Bir kere sınav nasıl geçti arkadaşlar? Hani sınavın geneli nasıldı? Bunu öncelikli olarak hemen yorumlara yazalım. Çünkü diğer arkadaşlar için de ya insanlara mesela zor geliyor. Ya herkese mi zor geldi? Bunu öğrenmek istiyorlar. Bir etkileşim olması açısından herkesin en azından kendine göre bir fikri olması açısından bir yorum alalım. Bir de arkadaşlar öğrendiğimiz kelimeler çıktı mı? Kaç tane çıktı? Benim benzetmeler aklınıza geldi mi? Benim sesimi duydunuz mu? Hocam şöyle olur böyle olur. Mikrofonu yine aşağı koymuşum bir dakika. Hocanın sesi aklınıza geldi mi? Benzetme. Pire Mehmetler, ondan sonra diğerleri. Bir de kaç net ve ha bu kanalı yeniden gören arkadaşlar ders videoları kesinlikle baksın. İngilizce kelime öğrenmek için kanalı kesinlikle incelesin. Kaç net ve kaç puan bekliyorsunuz? Bunlar çok önemli. Şimdi bunların cevaplarını verdiniz. Arkadaşlar eğer ki sınavınız iyi geçmediyse, eğer ki beklediğiniz puanı alamayacaksınız, ya 30-40 anca alırım ya da 20-30 diyorsanız hiç mi hiç üzülmeyin. Arkadaşlar bu süreçte yarış kendinizle. Kendinizle yarış yapacaksınız. Yani bir dil öğreniyorsunuz sonuç olarak ve bu dil öğrenme sürecinde bunda 20 aldınız. Bir sonrakinde 30-35 aldınız. Arkadaşlar bu iyidir. Ya nasıl iyidir? Başka birilerine bakmayın. Başka birileri 20'den 50 yapmıştır, 100 yapmış. Önemli değil. Siz kendinizle yarışıyorsunuz. Siz kendinizle yarışıyorsunuz. Bu yüzden de kesinlikle, bu arada Mete baskına <laughs> geldi. Kesinlikle ama kesinlikle kendinizi kötü hissetmeyin. Öğrenmeye devam edin. Ya kanaldan sonuna kadar yararlanmaya devam edin. Zaten bir dil ne demiştik? Kelime demiştik. Ne kadar çok kelime bilirsen o kadar iyi. Bu kelimeleri adın gibi bilip artık bol bol reading yaptığında bir sonraki sınavda göreceksin ki 15-20 puan üstüne koymuşsun. Her sınavda üzerine koyarak gideceksiniz. Hiç mi hiç yılmayın. Hiç mi hiç kendinizi kötü hissetmeyin. Bu bir süreç. Siz sürecin başındasınız. 50 alan da devam etsin. 60 alan da devam etsin. Kanalı izlemeye ve daha yüksek skorlar elde etmeye başlasın. Yani burada demek istediğim şey şu. Yarışımız kendimizle arkadaşlar.
Yani 80, 90, 100 alana kadar devam. Oradan sonra zaten dedim ki daha çok kelime ekleyeceğiz. Daha çok kelime bilgisiyle daha yüksek puanlar hedefleyeceksiniz. Merak etmeyin. Sakın moral bozmayın. Bu bir süreç. Dediğim gibi her zaman yarışımız kendimizle. Arkadaş 30 mu aldın? Bir sonraki sınavda 30 üstü için 35, 40, 45 puan için savaşacaksın. Daha yüksek için savaşacaksın. Yani bu bir savaş, bu bir süreç. Bunu artık yani anlayın. Bir sınav ama bu sınavda bir dil öğretimi olduğu için kendimizle yarışıyoruz. Bu bir sıralama, üniversite sınavı gibi düşünmeyin. Sıralama sınavı gibi düşünmeyin. Kendinizle yarışıyorsunuz. Bir sonraki sınavda kendini daha iyi yapıyorsan okey. Hani olmuşsun, bir şeyler koymuşsun üzerine. Bırakmak yok, yılmak yok. Kesinlikle. Bakın yılmak yok. Kimse yılmayacak. Bundan kimsenin yılmasını istemiyorum arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyorsunuz ve devam ettikten sonra ve göreceksiniz ki üzerinize koymuşsunuz. Kanalı devamlı tekrar edin. Evet arkadaşlar, mesela sınavdan çıktın. Tekrarlara başla. Sıfırdan bir daha başla kanalı izlemeye. Başla otur. Zaten daha hızlı bitireceksin. Tık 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 bir kere bitirdikten sonra bir daha bitireceksin. Sonra bir daha böyle tekrar ede ede bir bakmışsınız ya ki İngilizce kelimeler artık o kadar çok İngilizce, artık senin tek açın reading. Bol bol reading yapman lazım. Oturacaksın reading. Oradaki ufak tefek bilmediğin kelimeleri çıkartacaksın. Sana İngilizce daha da kolaylaşacak. Sen benim sözümü dinle. Bak benim sözümü dinle. Bol bol tekrar et. Kanal sonuna kadar kullan. Reading'ini yap. Bak bakalım ne oluyor. Bak bakalım oluyor mu olmuyor. Bak bakalım üzerine koyuyor musun koymuyor musun? Yarış kendimizle yarış. Unutmayın. En büyük düştüğümüz hata başkalarına bakarak değerlendirmeler. Hayır. Kendinizle değerlendirme yapın. Bu bir dil öğretimi. Dil öğreniyorsunuz. Her sınavda üzerine koyarak gideceksiniz. Neyse burada keselim. Daha sonra gene konuşuruz. Lütfen yorumlara tüm genel bu soruları yazın. Sizlerden bekliyorum.